Hoş bulduk.
Hı? Evet. Hı hı. Bir dakika, ben daha şu an oyunda değilim.
Evet. Hoş geldiniz. Canım arkadaşım Mehmet, bu arada hoş geldin. Ses kapalıymış kanka, unuttum onu. Bir konuşur musun?
Hoş bulduk.
Tamam. Niye böyle bir şey oldu ya? Kaydetme şunu ya. Birazdan artık Mehmet sen de izle yayının yan hesaplardan oradan buradan. Benim Tutku Satıcı bir moderatör yapsana. Annost pardon. Al.
Bir dakika.
Bir dakika bekliyoruz. Ne yapacaktım lan ben? Göster. Moderatör ekle. Tamam. Tamam moderatörüm. Şuradan şu chat'i de hemen düzelteyim. Sohbet ayrı pencerede aç dedim. Hop şunu. Her seferinde bunu düzenlemek zorundayım ya. Ok bana çok koyuyor. Hemen bunu düzenledim. Sahne. Ondan sonra tarayıcı 2'den arkadaşlar şunu siliyorum. Tamam'a tıklıyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Ondan tamam oyunumu açıyorum. Temizinden tamam. Neden? Ay. Ay canım acıyor. Allah Allah, oyun dondu herhalde lan.
Oyun bug'a girmiş, nice. Mehmet. Mehmet.
Hı?
Diye cevap verilmez efendim.
Hı. Sen nasıl cevap veriyorsun?
Efendim. He diyorum ben. Hı demiyorum bari. Hı yapmıyorum. Hı.
Çok komiksin sen.
What the fuck ya. Bug'a girmiş arkadaşlar bu şu anda. Evet, bunu bir kapayıp bir daha yapacağız. Sonlandır görevi. Sonlanırsa. Tamam. Şunu açalım. Yayını kaç kişi izliyor bakmıyorum da. Kaldır kardeşim uza. Ben de moderatörüm artık. Covid-19. Bu gene yapmaya başladı şu şeyi ya. Tamam. Mehmet hazır mısın?
Geliyor.
Bak gene yayın bitip bir şey yapıyor ya. Şöyle çık gir yapınca düzelir herhalde. Evet tabii ki. Sen de yayını izlersen dün öyle biraz biraz oyuna girince izlenmeye başladık. Birinci kanka. Siyara'ya girmem lazım. Yükle.
Çıt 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 çıt. 100 ton malı nereden bulabiliriz? 40 ton da olur kanka. O bizim önceki yer var ya, ben sana söylemiştim zaten. Ama buna özel bir tane çekici yapalım. Dağa çıkması için. Kanka ne alalım bugün? Mercedes falan mı yapalım ha? Ne diyorsun?
Allah ben bugün şey alacağım. Allah bugün ben man.
Mancı mısın? O zaman ben de mancıyım. Tamam. Ben şu yayını izlesene. Moruk ben de izliyorum da. Ha neyse. İlk önce şuradan kontroller. Şu direksiyon şeyini biraz daha düşüreceğim. Çünkü benim performansımı cidden mouse'la çok etkiliyor. Bir de nakliye piyasası serbest çalış diyorum. Kanka. Şu anda Bergen'deyiz değil mi? Yamaç'a mı ineriz yoksa Orebro'dan çıkarız yani ha? Ne diyorsun? Ya da
Yok ya, oraya buradan değil ya.
o zaman Odense'den.
Ya oradan sen.
Ağır bulmamız lazım kanka. 65 ton vesaire. Alıcıymış dur. Yukarıla. Yukarıla aşağıda olacak. Ha, 22 ton. 39 ton. Bak 30 ton üzeri okeyim. Evet. Rostock 22 ton. En baba kaç ton var? Ha?
Daha girmedim ben oyuna.
8. Stein. Normal. Neredeymiş bu? 44 ton. Ta burada.
Alo Mehmet. Kanka ben buldum bir tane 30 ton Oslo'ya gidiyoruz. Oslo'dan ama malı bırakmamız lazım ilk önce. Aleykümselam. Bu arada Muhammed Ali Kılıç. Mehmet sen de izler misin yayını? Pro Gamers'tan hariç. Şimdi kanka fark etmez ya. 22 ton da olur ya. Ama Bergen'e giden böyle. Bergen'e giden yok. Başka öyle kıvrımlı yol bildiğin var mı? Ha?
Benim yok.
İlla iş başa düştü diyorsun yani.
Kanka ben man değil de. Sen man alacaksın ya. Farklı olsun. Ben başka bir şey alacağım.
Ha git Scania 730 beygir.
Anne değil. Sürpriz.
İşte başlıyoruz.
Ne alacaksın?
Sürpriz.
Sürpriz ne alabilirsin ki? Oğlum tab açılmıyor. Açılmaz.
Sağa dönün. Rota tekrar hesaplanıyor.
Ya ben Bergen'den buldum bir şey. Bergen'den mal. Nereye? Brno. Oo. Oo. Kanka nereye gidelim biliyor musun? Bergen'den çıkıyoruz. Poznan'a gidiyoruz. Ben aldım malı. Haberin.
Ergenden ama.
Evet.
İyi tamam. Bekleyin. Aracı alayım geliyorum.
Oğlum. Altı yok ya, yayın izlenmiyor. Ama biraz çok kişi olsa izlenecek.
Sola dönün. Tekrar hesaplanıyor.
Sen de biraz izlesen yayını.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Değil mi Mehmet?
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Hadi lan.
Yolunuz açık olsun.
Para için taşımıyorum ki zaten.
Ben biraz şarkının sesini açacağım. Geleceksin inşallah.
Geleceğim.
Bergen'deyim ha. Sensiz çıkmayacağım. Buradan gelemiyorsun ondan sonra. Oğlum kimse izlemiyor lan yayını.
Kalmam bu saatten sonra. Sanma adını anacağım, bir yol kalmadı varacağım. Belki seversin kanacağım sanmam bu saatten sonra. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir kadeh içip gideceğim kalmam
Ya bu saatten sonra.
Sanma adını anacağım,
Kanka akşam açarız yayını.
belki seversin sanacağım sanmam.
Kapattın mı?